Ford tarafı da dediğimiz gibi hani tamam satışlar işte ikinci olaraktan Tofaş'ın ardından geliyordu. Ama burada da hani çok iyi bir dönem geçirdiğimizi söylemiyoruz. Dediğim gibi işte ham madde ve operasyonel giderlerden kaynaklı olaraktan satış olsa da bu satışlar daralan biraz daha marjlarla beraber güçlü rekabetle zorluyor. Şimdi son noktada biraz daha en azından yatayda hareket ettiğimiz noktada yukarı yönlü bir özellikle trend başlatma çabasına girmişti bu fiyat aşımıyla beraber, hatta 94'ün üzerinde, ama bir gap boşluğuyla beraber yaptığı için, gap'le beraber yaptığı için bu aradaki bölgenin biraz daha alınması gerekiyordu ki bugün itibariyle kapatmış durumda şu an. Şimdi ise biz daha çok yarın takip edeceğiz burada. Eğer yarın bu bölgelerden, yani biraz daha sarkma görebiliriz tabii ki gün içerisinde, bu fiyatlar işte 87-90'lara kadar olabilir. Buralardan toplayabilirsek en azından şu kısada başlatmış olduğu hareketi devam ettirebilme şansımız olabilir. Burada konuşabileceğimiz fiyat seviyemiz ilk önce 100, daha sonrasında da 111'lere doğru bir hareket aralığı görebiliriz Ford tarafından.